Tilki ile Leylek. Zaman zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde bir tilki ile bir leylek yaşarmış. Günlerden bir gün bu tilkinin iyiliği tutmuş ve leyleği yemeğe davet etmiş. Davet ederken de bizde misafir umduğunu değil bulduğunu yer demiş. Meğer aramızda kalsın bu tilki pek cimriymiş. Sofra başına bir çorba çıkarmış topu topu. O da sulu mu sulu. Hem neyle getirse beğenirsiniz. Tabakta. Leylek gagasıyla uğraşa dursun. Tilki bitirmiş çorbanın hepsini bir solukta. Leylek kızmış tabii. Ama ne yapsın? Çekmiş sineye. Bir zaman sonra. Bu sefer de leylek tilkiyi buyur etmiş yemeğe. Hay hay demiş tilki. Nasıl gelmem? Çağrıldığın yere erinme, çağrılmadığın yere görünme demişler. Ben dostlara naz etmeyi hiç sevmem. Ve tilki tam saatinde yemeğe gelmiş. Leyleğe türlü diller dökmüş. Şu güzel bu güzel, hele yemeğin kokusu, gel iştahım gel. Gerçi tilkilerin iştahı pek nazlı değilmiş ama et kokusu başka şeymiş. Kuşbaşı galiba. Bayılırmış etin böylesine bizim tilki. Hele kıvamında pişmişine hiç dayanamazmış. Derken yemek sofraya gelmiş. Gelmiş ama nasıl gelmiş? Kokusunu al, eti arada bul. Dar boğazı upuzun bir çömlek içinde. Tam da leyleğin gagasına göre. Tilki evirmiş çevirmiş ama nafile. Kokladığı ile kalmış eti zavallıcık. Kısmış kuyruğunu, dönmüş evine. Aç kaldığına mı yansın, leyleğe rezil olduğuna mı? Yaptığına pişman olmuş. Olmuş olmuş da ne fayda? İş işten çoktan geçmiş. Yaptığı da tilkiye ders olmuş. Ee, masal bu ya, gökten tam üç tane elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri siz dinleyenlere, biri de tüm misafirperverlerin başına.